Efendim merhabalar, merhabalar. Bugünkü yemeğimiz ne efendim? Tas kebabı. Tas kebabı efendim. Şöyle. Hemen yanına salata var. Adana yöresine ait salata efendim. Buyurun. Bu da neymiş efendim? Puding. Puding ben kendim yaptım efendim. Puding. Sütle beraber. Çok güzel oldu. Bu da salata. Az önce gösterdiğim tas kebabı. Şu şekilde görüyorsunuz. Ve şöyle gidelim efendim. Genel temizlik efendim, genel temizlik. Evet, nereye geldik? Salona. Evet. Kullanmış olduğum malzemelere bakalım efendim. Her zaman olduğu gibi Domestos kullanmışım. Ee, yumoşu koku versin diye kullanıyorum. Allah'tan ki birisi köpek maması göndereceğim diyerekten şunu göndermişti. Persil. Ee, yine de teşekkür ediyorum kendisine. Çünkü bu bitti. Bu da Günnur'un aldığıydı zaten. İkinci, iki tane, üç tane almıştı bana. Ee, bu da Cift. Niye bu, e, salonda kullanıyorsun diye soranlara, merak edenlere hemen. Çünkü köpekler bazen kış ayındaydık. Dış kapıyı kapatıyordum. Mecbur kalıp yaş mamadan dolayı cıvık e, yapıyorlardı. Bundan dolayı yerleri e, şeyle, telle, cifle sildim. Bu da efendim yine Piril. Bu da benim temizlik malzemelerim. Evet. Burası benim yatağım. Şöyle. Evet. Nasıl? Burası benim parfümlerim, ojelerim. Ondan sonra şeylerim. Ay, köpeklerin mamasını koymamışım. Temizlik yaptım ya. Şöyle alayım da şuraya koyayım bari. Heh, şöyle. Şunu da koyalım efendim hemen. Şunu da koyalım. Ne düştü? Kalem düştü. Önemli diye. Evet, burayı gördünüz değil mi efendim? En son nerede kalmıştım? Şeyde, parfümlerim, ojelerim, ıvırlarım, zıvırlarım, asetonlarım, jagler, ondan sonra e, Viva Capio, Bellissima parfümlerim, Dermokolik tonik yüzüme kullanıyorum. Bunlar da parfümlerim efendim, ojelerim, ondan sonra e, Panda, e, bu da benim benim eski. Ondan sonra nereye gelelim? Tabii ki efendim şöyle Evet. Başkaları şöyle yaptırıyor efendim. Mesela ilk e, e, ben bunu kaç yılında yaptırdım? iki bin on dokuzda yaptırdım. Evet, iki bin on dokuzda yaptırdım. Ünite artık demodeleşti. Benim de aklıma şu dekor geldi. Görebiliyor musunuz efendim? Ünite yerine, ünite yerine raflar yaptırdım. Nasıl olmuş raflarım? Güzel mi? Şöyle. Bunlar raf. Raf. Televizyon. Televizyonun altında da ne var? Yine raf var efendim. Ondan sonra şöyle iki tane köpek beslediğim halde ne mutlu bana ki arkalarında yedi yirmi dört geziyorum. Evet. Başka ne kaldı? Ee, başka da ne kaldı? Kocam kaldı. Kocam da şeyde yemek yapıyor zaten. Göstermiyorum onu. Ondan sonra şimdi birazdan burada oturacağım. Artık yani bir Nescafe'yi hak ettim yani, değil mi efendim? Ha, bu arada yaş mama da var burada. Bitmek üzere. Ha, bir de şunu söyleyeceğim efendim. Aklımdayken şu hoparlör bana çok lazımdı. Gerçekten bunu bana gönderen, ismini açıklamamış. Kapı çaldı. Kim o dedim. Kargo dedi. Ne var dedim içinde. E, bilmiyoruz hanımefendi dedi. Hatta kutusunu da şimdi şöyle göstereyim size. Poşetin içine koydum. Ay, bunu da bir çıkartabilseydim ya. Ha, yani şöyle bir kutu efendim. Kutu geldi bana. İçinden de hoparlör. Ben zaten canlı yayınımda söylemiştim hoparlörüm arızalı diye. E, ismini de vermedi efendim. E, kendisine teşekkür ediyorum. Yani e, bu persili gönderen hanımefendiye de hem teessüf ediyorum hem de e, ne diyorum efendim? Teşekkür, yani teşekkür ediyorum. Çünkü aslında ben bunu mama olarak bekledim ama persil çıktı. Olsun, işime yaradı. Evet, Sibel Baysal'ın malikanesi efendim. Nasıl? Tertemiz değil mi efendim? At koştur. Salonda. Gözü olmayan fesatlara da Allah nasip etsin. Evet, teşekkürlerimi arz ediyorum. Katıldığınız için teşekkür ediyorum efendim. Bu arada tekrar sayalım. Menüde ne vardı? Tabii ki salata, tas kebabı, bir de sütle yapılan el yapımı, kendim yaptım o güzel ellerimle, puding. Temizlik malzemelerimizi tekrar şöyle sayalım efendim. Çamaşır suyu Domestos, Persil, e, Bulut Yumoş, Vernel, Piril, Cift.
Evet efendim. Teşekkürlerimi arz ediyorum. Ve görüşmek üzere efendim. Bunlar da çocukların mamaları.